1, 2, 3, 6, 1, 1, 2, 3, 4, 3, 6, 1, 7, 4.
Eşittir. Eşittir. Evet, yaz bakalım 4.
1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3,
Eşittir.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 4, 6, 2, 6.
Eşittir. Evet, yaz bakalım. Aferin sana.
1, 2, 3, 6, 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 3, 6, 2, 7, 5.
Eşittir. Eşittir. Yaz bakalım.
1, 2, 3, 4, 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 4, 7, 5, 6, 7, 3, 4, 6, 3, 7.
Eşittir. 5. Eşittir 7. Evet. Aferin sana.
Ona kendine bak. Yine kendine gel. Ona ne bak. Kendine bak. 1, 2, 6, 1, 2, ne?
Eşittir.
1, 2, 3, 4, 2, 6, 2, 7, 4.
Evet.
1, 2, 3, 4. Anne! 6, 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 5, 3, 6, 3, 6. Kendine gel. Yine. Kendine bak ona. Ona sana al. Nene ne sana bak.
1, 2, 3, 4, 5, 6. Ne?
Artı
6, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
eşittir.
6, 6, 1, 7, 8, ne? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 7. 1, 2, 3, 7, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 5, 6, 3, 7, 7.
Eşittir.
Na, K, Na, Na, bak, baba, ma, na, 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 ma, na, na, a.
Şa.
6, 9,
Evet, Atatürk.
T, Na, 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 I, Na, Ma, Na, Na, bak, Na, K, Na, bak, ma, K, Na, Na, K, Na,
K. Şa. Bak. Şa. K. Ya. Bak.
bak, Na, Na.
Sa. Aferin sana.